Evet.
Bu bağımlılıklarla ilgili.
Evet.
Öncelikle bu Instagram'dan sayfada paylaşan anneler.
Evet. Şimdi şöyle bir şey var. Her yıl, her karne döneminde hem gazetelere bu tip röportajlar veriyorum hem de geliştirdiğim bir metin var. Bu yıl yine serhatyabancı.com'da paylaştım.
Okudum.
Evet, okudunuz, sevindim. Yani çocukların artık birey olduğunu kabul etmemiz gerekiyor. Yani yıllar sonra bu çocuk karnesinin orada yayınlanmasını, öğretmenin kendisiyle ilgili yorumunu, düşük notunu, yüksek notunu birileri tarafından duyulduğunu hissettiğinde, gördüğünde emin olun ki çok rahatsız olacaktır. Bu çocuğun rahatsızlığı. Bir de bugün hani ilişkilerde bağımlılığı konuşacağız ya, işte ana konulardan biri de bu. Anne ile çocuk, babayla çocuk, anne ile baba, karı koca, sevgililer. Bu mekanizmalarda birey sınırlarımız yoksa biz kavramı, ben kavramını öldürmeye başlıyor. Yeter ki biz olalım, ben olmanın önemi yok demeye başlıyoruz. O zaman da ne oluyor? Birimiz olmadan diğeri nefes alamıyor. Yani çocuk olmadığında anne kendini boşlukta hissediyor. Veya erkek olmadan kadın evliliğin bir işe yaramadığını düşünüyor. Veya hayatın anlamsız olduğunu düşünmeye başlıyor. Mesela kadın bütün gün kocasının yolunu gözlüyor. Bekliyor ki akşam gelsin benimle ilgilensin ki ben mutlu olayım düşüncesiyle, yüksek bir beklentiyle akşamı gözlüyor. Akşam yorgun gelen adam kendi fiziksel rahatlama ve gevşemesini esas aldığı için kadının bu ihtiyacını karşılayamıyor. Peki neden bu mekanizma var? Bu mekanizma şundan dolayı sorun yaratıyor aslında. Gün boyu kendini mutlu etmek, hayatı kabullenmek, kendi sistemini kurmak yerine eşine bağımlı bir kadından bahsediyoruz. Veya erkek aynı şekilde. Eşi olmadan hiçbir şey yapamıyor. Karar veremiyor, işte ne bileyim yaşamını sürdüremiyor. O olmadan işte kalkıp çayını bile içemiyor mesela.
Hı hı.
Bu bağımlı ilişkiler kişilerde, yani evlilikte aslında en sağlıksız problemlerin ana kaynaklarını oluşturuyor. Türkiye'de en büyük evlilik sorunlarının başında bağımlı ilişkiler geliyor.
Hmm.
Karne de öyle. Biz bugün karnemizi aldık. Biz işte şu okula yazıldık. Biz sınava hazırlanıyoruz. Siz kimsiniz? Çocuğunuz sınava girecek.
Evet.
Biz yok. Orada kesinlikle biz yok. Siz biz derseniz çocuk bu sınavı kendi sınavı gibi görmez. Çocukta sınav kaygısını arttırırsınız. Karne fobisi yaratırsınız. Çünkü o artık o karne çocuğun karnesi olmaktan çıkıp annenin kişiliği, babanın statüsü, bunların kalitesine dönüşmeye başlıyor. O karne ana olarak çocuğun bir dönemlik, dönem sonu karnesi ise bir dönemlik performansını gösteriyor. Ama o karne aynı zamanda anne babanın çocuğa ilgisini gösteriyor. Anne babanın eğitime verdiği kıymeti gösteriyor. Anne babanın ilişkisini gösteriyor. Çocuğun ruh sağlığını gösteriyor. Çocuğun varsa zihinsel bir sorununu gösteriyor. Birçok anlamda da termometre niteliği göstermektedir o karneler bize.
Doğru.
İyi okumak gerekiyor karneyi. Biz karneye şöyle bakıyoruz. Notu kaç?
Belge almış mı?
Evet.
Bizim için sadece niceliksel bir anlam ifade ediyor. O anlamda yani baktığımız zaman iki etmen var. Bir, birey olacağız, çocuklarımızı bir birey gibi yetiştireceğiz. Bağımlı ilişkiyi asla kurmayacağız. Çocuklarımız ile bağımlı ilişki kurmamak için de onların karnesine de saygı duyacağız. Onların izni olmadan onlarla ilgili paylaşım da yapmayacağız. Onların karneleriyle kendi statümüzü veya kendi ihtiyaçlarımızı gidermeyeceğiz. Yine aynı şekilde çocuklarımızın üzerinden veya eşimizin üzerine bir hayat kurmayacağız.
Hı hı.
Aile olarak yaşayacağız. Yani çocuğum bana yeter, hayat boyu ben bununla yaşarım düşüncesiyle koalisyon kuran bir anne çocuk ilişkisinde o çocuk evlendiğinde ailede travma yaşanıyor.
Hı.
Veya hayatı boyunca hiçbir sorumluluğunu almaya cesaret edememiş bir adam olay boşanmaya geldiğinde %100 mutsuz olduğunu bildiği halde o evliliği sürdürmek istiyor. %100 mutsuz olduğunu kabul etmesine rağmen. Neden? En kötü ayrılık, en iyi ayrılık en kötü evlilikten iyidir mantığıyla.
Mantığı var.
Yani ayrılacağıma hiç yoktan hayatımda biri olsun. Hiçbir işe yaramasa bile. Bağımlılık da aslında ilişki bağımlılığı veya eşe karşı geliştirilmiş o duygusal bağımlılıktan bahsediyoruz. Bu madde bağımlılığı veya o klinik boyutu zaten bizim alanımız değil. O ilişkiye geliştirilen bağımlılık veya eşe karşı geliştirilen bağımlılık kişinin kendisini iyice gitgide yetersiz hissetmesine neden oluyor.
Çok sevmekle bağlılık, bağımlılık arasında ne gibi bir fark var? Mesela eşler diyorlar ki çünkü ben eşim olmadan hiçbir şey yapamam.
Aslında bir ilişki yok. Evet. Aslında bu sevgiyle alakalı değil.
Çok seviyorum onu. Hı.
Bu kişinin kendi başına bir şey yapamayacağına dair düşüncesiyle ilgili. Bakın yapamama demedim. Her insan iş başa geldi mi yapıyor. Asla hayatta tek başıma yapamam diyen insan bir bakıyorsunuz terk edildi mi tıpış tıpış her şeyi yapıyor. Bu kötü bir sonucun getirdiği iyi bir özgüven veya kazanımı fark etmek. Yani aslında Allah her insanın ruhuna ve bedenine yaşayacağı ve hayat boyu yaşayacağı her şeyle baş etme gücü vermiş.
Hayatta ayaklarının üstünde durabilmek.
Doğuştan bu gücümüz var bizim. Ama yaşantılarımızı anlamlandırmamız veya bizi yetiştirme tarzı nedeniyle, yetişkinlerin bizi yetiştirme tarzı nedeniyle bizim kendilikle ilgili algımız nedeniyle biz bu yetersizliklere veya yetersiz hissetmelere bulaşıyoruz. Evlilikte de öyle bir şey var. Mesela iki tip o eş ve ilişki bağımlılığının iki alt ana yetiştirme tarzı var. Bir, her istediği anne baba tarafından yapılan bir çocuk hiçbir zaman bir şeyi tek başına yapma gücünü kendine görmez.
Hı.
Çünkü onun her istediği başkası tarafından yapılmış. Strese girmeden önlem alınmış. Sorunla karşılaşılmadan sorunu çözülmüş. Şimdi bu birey, anne babalar biz onun her istediğini yaptık diye hava atarken veya gurur duyarken geri tarafta özgüveni yetersiz bir çocuk yetiştiriyorlar.
Ayakları yere basmayan.
Ve bu çocuklar evlendiklerinde aynı hizmet ve aynı bağımlılığı hayatına aldıkları eşlerine yüklemeye başlıyorlar.
Hı. O öyle süre geliyor, devam ediyor.
Diyorlar ki, evet, yani diyorlar ki bu sefer ben böyle büyüdüm.
Bu şekilde de hayatımı sürdürmem lazım. Çünkü diğer şeklini bilmiyor. Ne oluyor? Genelde bu şekilde yetiştirilmiş bireyler, daha önceki programlarımızda da konuşmuştuk. Hani bencil fedakarı seçer, işte şu şunu seçer. Mesela orada da bağımlılık geliştiren insanlar genellikle ya yüksek egolu ve narsistik insanlara yöneliyorlar ya da aşırı fedakar, her istediklerini yerine getirecek fedakarlık şeması çok aktif olmuş insanları seçiyorlar. Çünkü onlar hayatına aldıkları insanların onların hayatındaki fonksiyonuna odaklanıyorlar. Diyorlar ki mesela bunlar işte aşırı derecede bana ilgi gösteriyordu ilişki döneminde, flört döneminde. Her istediğimi yapıyordu. Bir dediğim iki yapmıyordu. Şimdi yeni çıkaracağım kitapta da onu yazıyorum. Diyorum ki flört dönemi asla karar almak için yeterli bir kanıt değildir. O flört dönemi doğası gereği zaten yüksek bir standarttır. Ona odaklanarak gerçekçi bir evlilik kuramayız onun üzerine. Bazen insanlar şunu zannediyor. Mesela hani erkekler genellikle böyle yüceltirler ya flört döneminde kadını. Eğer dengeli bir ruh hali varsa sürdürüyor. Dengeli bir hali yoksa ne yapıyor? Yüceltiyor. Elde ettiğini düşünüyor. Oradan paraşütsüz bırakıyor aşağı.
Evet.
Kadın da o ilgiyi kaybetmemek için mecburen ilişki içerisinde sürükleniyor. Şimdi o tip durumlarda şunu diyorum. Yani hayat boyu o flörtteki gibi bir insan sizi sevemez. Yaşamın doğasına aykırıdır bu. İşte her istediğimi yapsın, sürekli benimle ilgilensin, her saniye işte mutsuzluğuma ilgili çabalasın. Böyle bir flört yaşıyorsanız bunun flört olduğunu unutmayın. Bunun üzerinde evlilik kuramazsınız. Evlilik daha gerçekçi, daha sakin ve daha mantıklı bir düzeydir. Artı evlilik sorumluluk ve aidiyet mekanizmasıdır. Yani ben bugün istediğim olmadı, hadi ben boşanıyorum diyebileceğiniz bir mekanizma değildir. Veya işte ya işte şu hayallerle geldim, bu hayallerim olmadı, o zaman sıradakiyle evleneyim diye düşünürseniz siz hayatınıza aldığınız insanları sadece harcamış olursunuz. Kendi bencil ihtiyaçlarınızdan dolayı. Yani ben artık yavaş yavaş şunu diyebiliyorum. Herkes evlenmek zorunda değil.
Hı hı.
Herkes baba olmak da anne olmak da zorunda değil.
Herkesin çünkü ruhu evliliğe müsaade etmeyebiliyor.
Etmeyebiliyor. Yani bakın bu en alt düzeyde sorumluluk almamak, bencillik gibi olabildiği gibi bu bir ruhsal hastalıktır, bozukluk da olabilir.
Evet. Çocuk için de aynı şey geçer.
Yani bu bir psikiyatrinin alanıdır. Belki de onun evlilik ehliyetinin olmaması gerekiyor. Belki ilerleyen dönemlerde, tahminimce ilerleyen dönemlerde artık evlilikle ilgili bir rapor. Şimdi işte mesela gidiyorsunuz, kalp grafiği çekiyorsunuz, sağlık raporu alıyorsunuz evlilikle ilgili. Ama orada zaten yani hiçbir şekilde evlenemez diye evlenemez noktasında bir rapor verilmiyor ki. Evlenemeyeceğinize dair tek bir durum var. O da nedir? Başka biriyle evli olma şansı, ihtimaliniz varsa evlenemiyorsunuz. Ben de işte onun için diyorum ki yani insanlar evlenmek zorunda değil. İnsanlar mutlaka evlilik yapmak zorunda da değil.
Eğer kişi kendini mutlu edebiliyorsa bir başkasını mutlu edebilecek yeterliliğe sahiptir. Mesela çoğu insan mutlu olmak için evleniyor.
Hı hı.
Ben de onlara diyorum ki mutlu olmak için evlenmeyin. Beraber mutluluğu geliştirebileceğiniz biriyle evlenin.
Son zamanlarda çocuk sahibi olmak için, anne olmak için evlenenler de var.
Aynen, tek bir kanala yönelmiş ve tek bir amaç.
Ya da kendini güvende hissetmek için, sığınmak için evlenenler var.
Sığınmak için maalesef, güvende hissetmek için, çocuk için, işte dediğiniz gibi hani bir statü elde etmek için, ekonomik bir refah düzeyi elde edebilmek için. Şimdi ilk kitabımın ana konularından biri buydu ve kitabın kapağında aynen şunu yazmıştım. Ne için evleniyorsanız yarın onun için boşanabilirsiniz. Çocuk için evleniyorsanız,
Evet, biz ona şey deriz. Benim de Elif Tema Velayet Yolu diye kitabım var. Aslında her şey nefsi terbiye etmekle alakalı. Eğer ilk baştaki niyetiniz nefse dayalı, güvende olmak, işte dediğiniz değerler ki değer değil onlar, o amaçlarla kurulan hiçbir şeyin devamlılığı olmaz. Yani bugün bir kitap yazarsınız, o kitabı nefsle yazıyorsanız onun hiçbir gücü olmaz, şifa gücü olmaz.
evet,
Eğitmenlik yapıyorsunuz, yaptığınız şeyde ben yaptım derseniz, aracı olduğunuzu unutursanız hiçbir gücü olmaz. Çocuklarla da ilgili bu böyle. Eğer çocuklarınızın kendisi olmasına izin veriyorsanız ve onlarla ilgili güzel şeyleri de sevgiyle sosyal ortamda paylaşıyorsanız bu bence yine kabul.
ana amaç
Ama nefsle, egoyla bunu yapıyorsanız kabul değil. Yani nerede nefs varsa orada sorun vardır.
orada sorun var.
Nefsi iyileştir, sorun ortadan kalksın ama paylaşmak, güzel şeyler ifade etmek, yani kesin çizgilerle bu egodur, bu şudur demeyi çok doğru bulmuyorum. Ben de bir anneyim, iki evladım var ve tek başıma onları büyütüyorum. Ve onların kendileri olmasına çok şükür izin veriyorum. Kendi kararlarını alıyorlar ve
Karakterleri olsun,
Evet.
okul, evet, okul dahil olmak üzere tüm seçimleri kendileri yapıyorlar.
kişilikleri olsun.
Bunun sonucunda da baskıcı bir anne olmamanın, işte ödev yaptın mı, işte yap, şu kadar not al, derecen bu olsun demeden çocuğun güzel bir başarı elde ettiğinde bunu paylaşıyorsan bu bence bir gururdur, onurdur. Anne ve babaların da buna hakkı olduğunu açıkçası düşünüyorum.
Evet.
Hani paylaşan aileleri de düşünmek lazım.
Birey olarak görmek gerekiyor.
Onlar da sanmıyorum ki sadece kendi statüleri ya da egoları için bu paylaşımları yapsınlar.
Niyet çok önemli orada.
Niyet, aynen.
Şimdi orada aslında birey olarak yetiştirirken şeyi görebiliyoruz zaten. Yani çocuğun her şeyini toparlamak, helikopter ve ebeveyn diyoruz biz onlara. Her şeyine yetişmeye çalışmak, her şeyini muntazam yapmaya çalışmak çocuğu ileriki dönemlerde hizmetçi bir eş arayışına sokar. Bakın.
Bunun için mi bazı insanlar annesi gibi ya da babası gibi eş ister?
Evet, Freud'un da teorisidir bu. Yani hani her insan, işte o tabii çok genel olarak söylemiş ama her insan bilinç altına gider, bilinç dışında gider. Eşine anne babasına benzeyen kişileri tercih eder. Anne babanızla ilişkiniz burada belirleyici etmen. Yani anne babanız sürekli sizin peşinizde koşmuş, her istediğinizi yapmış, hani bir el bebek gül bebek diye bir tanımımız vardır ya. Böyle yetiştirmişse Kendini size feda edecek birini ararsınız. Sizden hiçbir şey istemeyip sürekli size verecek. Şimdi anne babalar ne yapıyorlar? İlgiyle ve fedakarlıkla şu eğitmeyi birbirine karıştırıyorlar. Çocuğun her istediğini yapmak çocuğu eğitmez, bencilleştirir.
O değil, evet.
Çocuğu sürekli öpmek, sürekli çocuğu işte sevmek ve ama yeri geldiğinde sınır koymamak çocuğu yine bencilleştirir. Çocuk ceza olmadan mahrumiyet etkisiyle o ceza diye tanımladığımız şey aslında mahrum bırakmak. Nedir mesela? Bu çocuk oyuncağını kırdıysa o çocuk davranışının sonucunu yaşatma yöntemi dediğimiz pedagojik bir yöntemdir bu. Davranışının sonucunu yaşayacak. Nedir mesela? Bu çocuk 20 gün bu oyuncağı olmadan bu sonuca katlanacaktır. Yani o kırdığı oyuncağın bir sonucunu yaşaması gerekiyor. Ama ebeveynler ne yapıyor? Hemen yenisini alıyorlar. Bu sefer çocuk için oyuncağın bir değeri kalmıyor. Kırılsa ne olacak ki? Yenisi gelecek. Yani dikkat edeceğimiz aslında ana nokta şu. Bugün her kayınvalide kendi gelin karakterini yaratıyor, farkında değil. Veya damat karakterini yaratıyor. Anne çocuğuna nasıl davranıyorsa o çocuk gidiyor muhtemelen annesine benzeyen bir gelin profili veya eş profili, erkekten bahsediyorum, seçim yapıyor. Veya babanın kızla ilişkisi aynı şekilde kızın seçeceği erkek modeliyle ciddi derecede etkili oluyor. Anasına bak, kızını al denkleminden çok anasına bak, gelinini tahmin et diyebiliriz. Veya damadını tahmin et diyebiliriz.
Diyebiliriz. Konuşacağız, devam edeceğiz. Takım dediniz. Tuttuğu takıma, kız kardeşine ya da annesine bağlı olan eşler var, erkekler var.
Hı-hı.
Bu durumda karısı ne yapsın?
Takım özellikle.
Ya şimdi şöyle bir şey var.
Çok büyük bir bağımlılık var ortada.
Yani şimdi bağımlılık aslında bir kendi benliğiyle barışık olmama durumudur. Kişi kendisiyle barışık değilse, kendisine yetemeyeceğini düşünüyorsa otomatik olarak varoluşunu tamamlayacak bir mekanizma arar. Bu biz güçlü bir siyasi görüşe ait olma isteği, işte bir takıma ait olma, bir işte ne bileyim derneğe ait olma, bir eşe ait hissetme veya onunla var olmaya çalışma. Bağımlılığın aslında ana versiyonu başka bir şeyle var olma, varoluşunu tamamlama ve sürdürme ihtiyacıdır. Bu ilerleyen süreçlerde varoluşunu tamamladığını düşündüğü şey olmadan hayatta olamama veya mutlu olamama sendromuna dönüşüyor. Mesela ilişkilerde nedir? Hayatımızın merkezine eşimizi koyuyoruz. Onun olmadığı ortamlardan keyif almıyoruz. O olmadan misafirliğe gitmiyoruz. O olmadan misafir kabul etmiyoruz. O olmadan alışverişe gitmiyoruz. O olmadan tek başımıza yemek yemiyoruz. O olmadan işte oturup sinema veya televizyon izleyemiyoruz. Şimdi ne oluyor? Ona o kadar bağımlı olmaya başlıyoruz ki zamanla onun bize ilgi göstermediğini düşünüp bu sefer onu eleştirip suçlamaya başlıyoruz. Çünkü biz şuna inanmışız. Mesela çoğu zaman bağımlı haklı şeması diye bir zihinsel bir bilişsel çarpıtma vardır. O şöyledir. Kişi bağımlı olduğu kişiye karşı şöyle düşünür. Benimle evliyse tabii ki bunları yapmak zorunda.
Mesela en tehlikeli patinaj, yani o benim kocamsa veya o benim eşimse diyor.
Değişikmiş.
Tabii ki her şeyi benimle yapacak. Tabii ki ben her şeyi onunla yapacağım. Boşuna mı evlendim diye düşünüyor.
Ama herkesin bir özel alanı da olmalı.
Evet.
Yani
Kesinlikle.
Türkiye'de
erkek erkek arkadaşlarıyla görüşmeli, ben arkadaşlarımla görüşmeliyim.
aynen öyle. Türkiye'de aslında bence en sağlıksız ilişkilerle ilgili en sağlıksız kısım kişilerin özel hayatlarını veya kişisel alanlarını bencillik zannetmeleriyle ilgili bir durum. Ben alanımız bencil alanımız değildir. Ben alanımız yalnız kalma alanımız, arkadaşlarımızla görüşme alanımız, hobilerimizi yapma alanımızdır. Bunun dışındaki alanlar evlilik alanımız vardır, arkadaş alanımız vardır, sosyal alanımız vardır, kök aile alanımız vardır, iş alanımız vardır. Aslında hayatımız sadece ilişkiden ibaretse ilişki koliyiz. Hayatımız sadece işten ibaretse iş koliyiz. Yani neyi hayatınızın merkezine koyarsanız onun bağımlısı olursunuz. Bu bağımlılık bir kötü madde anlamında kullanılabildiği gibi bu anlamda da duygusal bağımlılık diyoruz biz buna. Mesela kişi hayatının merkezine neyi koyuyorsa duygularını ona bağlıyor. Biz duygusal borsa diyoruz ona tanım olarak. Yani duygunuz ona bağlı. O size iyi davrandığında iyi hissediyorsunuz, o size kötü davrandığında kötü hissediyorsunuz. Yani sizin bütün ruh haliniz o kişinin üzerine bağlı. Ona da o kadar büyük bir sorumluluk atfediyorsunuz ki.
Yük, ona bir yük.
Yani
Duygusal borsa güzelmiş o.
Evet.
aslında bağımlı olan kişi, bağımlı olduğu kişiye dünyanın en büyük yükünü verir. Çünkü onu sürekli suçlu hissettirir. Sen benimle ilgilenmedin, bak ben şu an hastayım. Senin yüzünden bütün günüm kötü geçti. Senin yüzünden ben bu kadar üzüldüm. Şimdi aslında kişi kendi problemini çözemediği için sorumlu tuttuğu kişiyi suçlar ve bu konuda da hatalı olduğunu fark etmez. Ne zamana kadar? O kişi ne zaman terk etmeye veya yok saymaya başladığında bir şeylerin yanlış yola girdiğini düşünebilir ya da tam tersine yanlış yola girdiğini düşünür ama bunu ondan dolayı şey yapar. Birdenbire der, artık benimle evliliğini sürdürmek istemiyor diye düşünebilir. Ana mekanizmamız şu, toplumumuzda yani bizim hani uzman olarak toplumda var etmeye çalıştığımız, oluşturmaya çalıştığımız alan şu. Biz kavramı içerisinde ben kavramını öldürmeden, yok etmeden ilişkiyi veya evliliği yürütebilmemiz gerekiyor. Yani arkadaşlarınızla eğlenebiliyorsanız, eşiniz olmadan bir ortamdan keyif alabiliyorsanız, eşiniz işteyken veya eşiniz evde yokken siz hayatınızı sürdürebiliyorsanız, güzel vakit geçirebiliyorsanız, eşinize karşı sürekli kendinizi suçlu veya borçlu hissetmiyorsanız yavaş yavaş ilerliyorsunuz.
Güzel vakit geçirebiliyorsanız.
Tam tersi hem sizi üzer, mutsuz eder, diğer tarafı da sürekli suçlar, sorumlu hissettirir.
İlişkilerde bağımlılık varsa o ilişki sağlıksız bir ilişkidir diyorsun.
Evet, sağlıksız bir ilişkidir.
Nişanlılık döneminde ya da flört döneminde o kişinin bağımlı, böyle bağımlılıkları olduğunu hissedebilir miyiz?
Ya şöyle hissedebiliriz. Sürekli beklenti bir gizli bağımlılık göstergesi olabiliyor. Yani mesela her şeyin fazlası zarardır diye bir söylemimiz vardır ya.
Evet.
Mesela beklentinin de fazlası sağlıklı değildir. Gelenin de eksiği veya fazlası sağlıklı değildir. Bir insan size çok aşırı veriyorsa bu da onun bağımlılığı olabilir. Hani hep böyle alıcının bağımlılığından bahsettik ya. Sürekli bir şey vermek de bir bağımlılıktır. Mesela aşırı fedakarlık da gizli bir bağımlılık olabiliyor. Herkesi memnun etmeye çalışmak, herkesi hayatında tutmaya çalışmak, fedakarlıklarla insanları Mesela evet, aslında orada şöyle bir şey var.
Evet, öyle insanlar da var, evet. Hep başkaları için.
Fedakarlık yaptığımız insanları kontrol etme yöntemidir. Aşırı fedakarlıktan bahsediyorum.
Kâr ne orada? Kâr ne değil mi orada? Kâr orada. Hani fedakar ama kâr,
Tabii ki
Kar, evet.
kazanç ne?
yani fedakarda ne vardır? Dozunda yapılan fedakarlık sağlıklı fedakarlıktır. Ama siz fedakarlığı ilişki yürütme yöntemine dönüştürmüşseniz siz buradan besleniyorsunuz. Sürekli olan her şeyde yapan kişi besleniyordur. Hiçbir insan beslenmediği bir şeyi sürekli yapamaz. Hep şöyle görürüz genelde. İşte aşırı fedakardır, ne oldu da eşi onu aldattı veya boşandı. Hani bu kadın da olabiliyor, erkek de olabiliyor. Aşırı fedakarlık karşıdaki kişi üzerinde güç sağlar. Ben sana bu kadar fedakarlık yapıyorsam sen de istediklerimi tabii ki yapacaksın gibi. Aşırı fedakarlık karşıdakini sürekli borçlu ve suçlu hissettirir. Aslında fedakarlık çoğu zaman yönetme yöntemidir. Kontrol etme yöntemidir. Yüksek fedakarlık çoğu zaman gizli bir duygusal bağımlılık içerir.
Evet.
Kontrollü, her şey kontrollü ve ölçüsünde.
Duygusal ihtiyacımızı gidermek için sürekli fedakarlık yapar. Hem onları kontrolümüzü altında tutarız hem de o ilişkiden beslenmeye başlarız. Ana aslında belki de söyleyeceğim ana nokta şu. Kişisel sınırlarımıza bir şekilde saygı duymamız gerekiyor. İkinci nokta, herkesin bireysel bir alanının olması ilişkiden kopmak veya ilişkiden uzaklaşmak değil veya ilişkinin güvenli sadakat sınırlarını zorlamak anlamına da gelmiyor. Aksine kişilerin kişisel alanlarının olması evliliğin stresinin farklı alanlarda eritilmesine yol açar. Yani siz eşinizle tartıştığınızda eğer arkadaşlarınızla buluşup dertleşebiliyorsanız gevşeyip eve dönebiliyorsunuz.
Evet, herkesin de rahatlamaya ihtiyacı var.
Evet, kişisel alanlarımızın bizi rahatlattığını düşünmemiz gerekiyor. Bu anlamda sağlıklı oranda, yani sağlıklı oranda ve evlilik sınırlarını, sadakat ve güvenlik sınırlarını aşmadan o kişisel alanlarımızı aktif etmemiz gerekiyor.
Güzel.